NİTELİKLİ FEN BİR SORU BİR CEVAP programımızda psikolojik danışman ve rehber öğretmenimiz Ceylan Bal'la birlikteyiz. Ceylan Hocam bizlere ebeveyn tutumlarıyla alakalı genel özellikler ve önerilerinden bahsedecek. Ceylan Hocam, ebeveyn tutumları nelerdir?
Merhabalar, ben Nitelikli Fen Rehber Öğretmeni Ceylan Bal. Bugün sizlerle ebeveyn tutumları hakkında konuşacağız. Öncelikle sizlerle genel ebeveyn tutumlarından bahsetmek istiyorum. Bunlar otoriter tutum, ilgisiz tutum, tutarsız tutum, aşırı hoşgörülü tutum, mükemmeliyetçi tutum, demokratik tutumlardır.
Peki Ceylan Hocam, sınav senesinde sizce ebeveyn tutumları nasıl olmalı?
Sınav hazırlık sürecinde ebeveyn rolü oldukça fazladır. Bunların gelişim dönemlerinde farklı farklı sorunlar ortaya çıkabilir. En önemli sorunlardan birisi de eğitim dönemidir. Çocuklarımızın iyi bir eğitim alabilmesi için bu süreci olabildiğince sağlıklı atlatması gereklidir. Başarıda en önemli noktalardan birisi de motivasyondur. Bir yandan çocuklarımızın okul sorumlulukları, gelecekle ilgili hedefleri, aile içerisindeki sorunlarımız, duygu çalkantıları ve ergenlik dönemleri bu süreçte en önemli etkilerden biridir. Başarıya ulaşmasında denge unsuru olabildiğince önemlidir. Bu denge unsurunu ebeveyn olarak biz sağlayabiliriz. Öncelikle kaygıyı yok etmeye çalışmayın. Amacımız kaygıyı tamamen yok etmek değil, belli bir seviyeye taşımaktır. Çünkü yeterli kaygı öğrencide istek uyandırırken çok fazla kaygı da öğrencinin sınav sürecinde yenik düşmesinde en önemli faktörlerden birisi olabilir. Ev ortamında olağanüstü hal ilan etmeyin. Sınav hazırlık sürecinde öğrenciyle birlikte ebeveyn de hazırlanır aslında. Evde herhangi bir düzenle ilgili değişiklik yapmanıza gerek yok. Süreç içerisinde gelecekle ilgili planlarınızı değiştirmenize veya ertelemenize de gerek yok aslında. Çünkü öğrencide şöyle bir algı oluşabilir. Ailem benim için bir fedakarlık yapıyor ve bu fedakarlık doğrultusunda ben istediklerini yeteri kadar gerçekleştiremeyeceğim kaygısı oluşabilir. Ailem benim için bir şeyler yapıyor, benim için fedakarlıklar yapıyor, benim bunlara yanıt vermem gerekiyor. Kendimi bu konuda zorunlu hissediyorum düşüncesi öğrenci başarısızlığa itebilir. Asla kıyaslama yapmayın. Bu kıyaslamalar doğrultusunda öğrenci kendisini başkasıyla kıyaslar, kendisini yetersiz hissedebilir veya bir yarış halinde olabilir. Geçmiş ile gelecek arasında olumlamalar yapın. Önceki başarılarını hatırlatmak öğrencide motivasyonu artırır. Sahip olduğu olumlu özellikler çevresi tarafından fark edilmesi öğrencinin hem motivasyonunu artırır hem de kendisini daha güçlü olmasını sağlar. Öğrencinin kendisini ifade edeceği alanlar yaratın. Bunu çok boyutlu düşünebiliriz. Herhangi bir sevdiği bir etkinlik olabilir. Bunu belli bir periyotlarla yapabilir veya başarılı olduğu noktada sizler ödüllendirebilirsiniz. Öğrencinin belli bir hobisi olabilir veya bir spor aktivitesiyle de ilgilenebilir. Sınav demek bir dönüm noktası değildir. Öğrencinin normal bir rutinine de devam etmesi gerekiyor. Bir ebeveyn olarak her zaman bir alternatif vardır bakış açısına sahip olmalısınız.
Ebeveynler çocukların sınavda başarısız olması dahilinde nasıl bir yol izleyeceği hakkında detaylı bir konuşma yapmalıdır. Alternatif durumlar hakkında beraber tartışıp beraber bir yol haritası oluşturmalıdır. Alternatif olması hem öğrenci rahatlatır hem de sınav kaygısını azaltır. Sınavın yaşamın tek ve en önemli dönüm noktası olmadığı algısını öğrenciye vermemiz gerekiyor. Sonuç olarak ne kadar zor olsa bile bu süreçte anlayışlı ve doğru bir iletişimle öğrenciye yaklaşmamız gerekiyor. Çocuklarımızın karar verme becerisini güçlendirerek her zaman yanındayım, her zaman destekçinin mesajını vermemiz lazım. Sınav sürecinde profesyonel destek almaktan asla çekinmeyin. Sürekli rehber öğretmeniyle iletişim kurun. Süreç içerisinde nasıl bir yaklaşım sergilemeniz konusunda yardım isteyebilirsiniz. Sınav sürecinde kaygılanmak canımızı sıkmak için değil, kendimizi eğitmek, büyütmek ve geliştirmek için vardır. Sınav süreci yolculuğunda ergenlik dinamiğini anlayarak, öğrencimizin yanında olduğunu hissettirerek bu süreci en hafif bir şekilde atlatması konusunda öğrencilerimize lütfen destek sağlayalım. Nitelikli fen rehber öğretmenleri olarak velilerimizle sürekli öğrencilerimizin bu süreç içerisinde nasıl bir şekilde ebeveyn tutumu sergilemesi konusunda kontak halindeyiz.